Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Belçika Ligi'nde Gent ile Leuven karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Gent ile başlayalım. on üç puanla üçüncü sırada yer alan Gent son maçında Cercle Brugge'ye iki bir kaybetti. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Gent geçen sezon Leuven ile oynadığı iki maçını da kaybetmişti. Gent'in iki puan gerisinde olan Leuven'in on bir puanı bulunuyor. Son altı maçından bir galibiyet alabilen Leuven'in deplasmanda işini zor görüyorum. M S bir bir nokta elli yedi on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.